Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çok güzel bir oyun oynuyoruz. Bu oyun tamamıyla internetsiz bir oyun ve çok güzel bir oyun. Bakın arkadaşlar, şimdi oyunun ismi Stealth Master. Yani gizlilik ustası gibi bir şey. Şimdi bunda gizli davranmaya çalışacağım. Yani böyle adamlar seni görecek, sen onları çat diye indireceksin. Tabii şu auto turret'lar var ya, seni görürse, aa bak, sesi işkilleniyor arkadaşlar. Şimdi oyundaki mantığı size açıklayayım. Siz şimdi bir ajansınız ve e, böyle kat kat yukarı gidiyorsunuz bina olarak. Şu an biz inşaattayız. Ve işte böyle her yukarıya gidişimizde başka adamlar falan var, engeller var, kameralar falan. İşte en son katta bir boss var, onu yeniyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle seni indirelim. Şuna basalım da lazeri engellesin. Dur. Ses çıkartayım da buraya gelsin. Kendin gel, tuzağıma düştün ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı oynanılan bir oyun. Ben Contract yirmi altıdayım. Yani yirmi altıncı boss'umu öldürmeye gidiyorum. <laughs> Hay Allah sizin reklamınıza ya. Evet, şimdi reklamdan kurtulduk. Dank. Bak gördünüz mü? Adamlar beni kamerada gördü. Şimdi beni yok ediyorlar. Oha, yavaş. Dur abi ya, bir öldürmesen, bir öldürmesen, öldürmesen. Tamam, şimdi ilerleyelim arkadaşlar şuradan. Senden de, senden de. Aa, gördü. Hayır. Evet. Hayır ve evetin arasındaki farkı biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Peki ben biliyor muyum? Ben de bilmiyorum. İnsanlık biliyor mu? İnsanlık da bilmiyor. Ve neden ikide bir reklam geliyor ya? Sneak Thief. Ha ha, öyledir. Tamam, şimdi bakın. Bu katta da böyle bazı şeyler alabiliyoruz. Mesela M P beşi direkt çek gitsin. <laughs> Oy. M P beş var. Critical Ops'taki en çok kullandığım silahlardan biriydi. Bak adamı yemin ederim yok ettik. Ama şu lazerler çok tehlikeli. Şöyle geçelim. Aman de orada kaldı ya paracıklar. Dur, alabilir miyim? Aldım. Ay. Ay auto turret. Ay. Öldün sen. Cesedi göremedin mi lan camın arkasından? Yuh, etraf patlıyor lan resmen. Ve <laughs> selam. Oo, yalnız bu adamı aşağı düşürseydik sonra hiç güzel olmayacaktı. Ya da hoş olmayacaktı.
Ama buradan aşağı attım lan. Oğlum inanılmaz bir şey. Acaba hangi fizik motoru kullanılıyor? Ben bu aralar ikide bir G T A'ya taktım. İleride inşallah çok güzel bir video çekeceğim. Çok beğeneceksiniz arkadaşlar o videoyu da. Ya Rabbim ya, bir verme şu reklamını. Verme. Neyse tamam, sıkıntı değil. Eğer sağlık kaybetmeden şöyle bu leveli geçersek güzel olur. Şimdi bundan sonra bir de şey, arkadaki adamı hangi fizikle öldürdüm lan? Hangi mantıkla? Aha gördü. Geçmiş olsun bana. Geçmiş olsun ona. Selam. Oğlum milletin önüne var ya şey gibi çıkıyoruz. Aha. Dit dit. Yalnız herkes öldü mü? Şu an herkes öldürdü mü? Yok. Tamam. Dın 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 dın. Şurada anahtar var arkadaşlar. Şöyle şuraya gidelim. Şurada para var. Onu alalım. Ve öldü. Bakın şimdi kılıçla daha yakından vurmamız gerekiyordu. Ama şimdi silahla daha kolay oluyor. Oğlum her bölüm başına reklam geliyor. O bu neymiş lan? Bak ilgimi... Buna aa. Binayı yıkma challenge. Vay be. Güzel oyuna benziyor. Neyse. Vallahi bilemiyorum. Şimdi reklamda izledim video içinde. Aman. Al başına şimdi belayı. Neyse tamam. Ee, şimdi ilerleyelim. Oyun birazcık belki şu an sıkıcı geliyor olabilir ama kendiniz oynadığınız zaman eğleneceksiniz. Şöyle kutu sesi fake. Tamam harika. Şuradan ilerleyelim. Bunu nereden kapatıyoruz? Ha dur, kablo şöyle gidiyor. Ha oradan kapatıyoruz. Tamam. Sen kapan, dur şöyle. Kutuları yıkayayım, çok güzel. Ah çok rahatlıyorum nedense. Tamam. Oha kırdık lan. Nasıl kırdık? Tamam her neyse. Oğlum oyun niye bu kadar kastı? Tamam onu öldürdük. Arkadaşlar şimdi oyun birazcık sıkıcı şu an biliyorum. O yüzden de videoyu durduracağım. Oyunun adı Stealth Master. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Bakın e, şu Stealth Master. İndirin arkadaşlar Google Play'den. Ondan sonra da oy oynayın yani isterseniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye.